Siyaset Kürsüsü'nde bu haftaki konuğumuz Profesör Doktor Abdurrahim Karslı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bu hafta e, sorularımla hemen başlamak istiyorum. Gündemde e, belli başlı sorularımız vardı.
Memnuniyetle.
Hocam, Kapalı Maraş'ın açılmasının altında yatan sebepler nelerdir? Öncelikle bunu sizden öğrenmek istiyorum.
Şimdi Kıbrıs konusunda bu hükümet özellikle ilk iktidara geldiklerinde rahmetli Rauf Denktaş'la ters düşmeleri, onu yıpratma politikaları, Kıbrıs'taki verdikleri tavizler, Annan planına evet demeleri, sonra Sayın şu andaki Cumhurbaşkanımızın yurt dışındaki konuşmalarda gerekirse Kıbrıs'ta sulh olmak için aldığımız topraklardan bile bir miktar iade ederiz tarzındaki beyanları Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin lehine gelişmeler değildi. Hep tavizlerdi. Ve bu tavizlerden dolayı şimdiye kadar millet olarak hep üzüle geldik. Ve nihayet bu tavizler öyle bir noktaya geldi ki Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı bile akla hayale gelmeyecek beyanlarda bulunmaya başladı. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin idaresindeki insanların tavizleri, o insanların da Kuzey Kıbrıs'ın yönetimindeki insanların da tavizler vermesi noktasında onları cesaretlendirdi. Ve biz millet olarak tabiri caizse tahammül edemez hale geldik. Ondan sonra kendi kendimize demeye başladık ki, çünkü Mustafa Akıncı da o tarz şeyler beyanda bulunmaya başladı. Gerekirse bir kısmı verilebilir. Herkes kendi kendine şunu söylenmeye, homurdanmaya başladı. Yani babanızın malını mı veriyorsunuz, böyle bir anlaşma mı olur filan diye. Bu gelişmeler içinde hükümetin birdenbire kırk altı yıldan beri kapalı olan Maraş'ı kısmen de olsa ben açıyorum filan demesi iyi bir gelişme, hayra alamet bir gelişme. Niye iyi bir gelişme? Uluslararası camiada şunu söyleyebiliriz biz hükümet olarak. Bizim kanımızla, malımızla, canımızla aldığımız ve yıllardan beri de Türk'ün olan ve yetmiş dört çıkarmasıyla da yeniden o mührü vurduğu Kıbrıs, özellikle Kahramanmaraş bize ait bir yer. İstediğimiz gibi tasarruf edebiliriz. Tabiri caizse Ayasofya'nın açılmasını ben siyasete açılmak diye kabul ettim, tenkit ettim. İbadete açılıyorsa bizim malımızdır, istediğimiz gibi kullanabiliriz. İstersek müze yaparız, istersek cami yaparız. Dolayısıyla siyasete konu etmek yönü itibariyle Ayasofya'yı tenkit etmiştim ama açılması açısından da madem bizim kendimize ait bir yer, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dahilinde bizim hakimiyetimizde olan bir konu, biz bu konuda istediğimiz gibi tasarruf edebiliriz. Aynen bunun paralelinde olduğu gibi Ayasofya'da istediğimiz gibi tasarruf edebiliriz. Herkes de istediği gibi yorum yapabilir dediğimiz gibi Kapalı Maraş'ın da bir kısmının açılması güzel bir şey. Uluslararası topluma bir mesaj. Nasıl bir mesaj? Biz istediğimiz zaman Kapalı Maraş'la ilgili istediğimiz tasarrufu yapabiliriz. Onun için hükümetin o noktada yaptığı kararı, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte aldığı kararı tasvip ediyorum, takdir ediyorum. Uluslararası camiye verilmiş. Biz korkmadan uluslararası konularda da istediğimiz gibi tasarruf edebiliriz tarzındaki bir irade beyanıdır diye doğru buluyorum. Hatta kısmen değil, keşke tamamı açılsa. Ve bir şey daha yaptılar, doğru bir şey yaptılar. Mesela orada mülkü bulunan Bütün Rumlara usulüne uygun tebligatta bulundu. Gelin mallarınıza sahip çıkın diye. Yani uluslararası hukuk açısından söylenmesi gereken bir sözdü. Doğru bir söz ve uluslararası hukuka da uygun söylenen bir söz. Arkasında durulması gereken bir tasarruf.
Hocam şimdi bu noktada şunu sormak istiyorum. İyi bir gelişme dediniz, uluslararası açıdan da açılması dediniz ama yani burada baktığımız zaman turizm amaçlı bir kalkınma planlanmıyor o zaman. Çünkü açıldıktan sonra e, şu sorular çok yönetildi. Acaba turizm amaçlı bir kalkınma mı planlanıyor yoksa uluslararası hesaplar mı var?
Şimdi uluslararası hesaplar açısından söylenmesi doğru bir söz. Ama tabii ki bunun turizme de katkısı olacak. Çünkü o bölge yıllarca o maksat için kullanılmış ve kullanılmaya da elverişli bir yer. Yeni o canlılığı getirecek. Ekonomik açıdan, turist açısından da bir canlılık getirecek. Ama benim ondan da öte uluslararası camiaya kırk altı yıldır söylenmeyen bir sözü söylemek açısından hükümetin ve Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin arkasında durmak gerekir diye söylüyorum. Yoksa turizm açısından da kesinlikle ciddi katkıları olacaktır. Çünkü o maksada Kıbrıs'ta en uygun olan yerlerden birisi.
Diğer bir konumuz Azerbaycan ve Ermenistan'dı. Bu noktada Ermenistan ateşkesi bozdu. Bu durum dengeleri nasıl etkiledi sizce ve Ermenistan Rusya'dan destek alıyor olabilir mi? Türkiye'nin de bu satranç tahtasındaki rolü nedir sizce?
Şimdi Türkiye Azerbaycan'ın haklı meselesinde Azerbaycan'ın yanında durdu. Bir kere Azerbaycan'ın haklı bir meselesi var orada. Çünkü yirmi altı yirmi yedi yıldır memleketlerinden ayrı terk edilmiş topraklarında göçebe hayatı yaşayan insanlar var. Çadırlarda yaşayan insanlar var. Bu altı yedi yıl demiyorum. yirmi altı yirmi yedi yıldır bu sıkıntıyı çekiyorlar. doksan üçten beri. Bu bir. İki, bu mesele uluslararası kuruluşlar vasıtasıyla halledilsin diye arzu edilmişti. Minsk grubuna havale edilmişti. Yani bunu uzlaşmayla çözsünler diye. Maalesef kaç yıldır hiçbir gelişme olmadı. Yani Azerbaycan'ın haklı bir talebi var. Uluslararası kurum ve kuruluşlar da halledecekti. Yıllarca sabırlı bekledi. Bir gelişme de olmadı. İkincisi bu. Üçüncüsü, haksızken Ermenistan bir saldırıda bulundu. Azerbaycan haklı davasında beklerken gene haksız olmasına rağmen hem suçlu hem güçlü derler. Buna rağmen Ermenistan bir saldırıda bulundu ve Azerbaycan da buna karşılık verdi. O karşılık verdikten sonra ciddi askeri planda başarılar da elde etti. Yani sahada Azeriler bu işi başardılar. Niye? Çünkü artık Azerbaycan eski Azerbaycan değil. Azerbaycan askeri güçleri, güvenlik güçleri de eski güvenlik güçleri değil. Eğitim almış, kendini toparlamış, iddiası olan, savaşma kabiliyeti olan, özellikle Türkiye'den aldığı askeri teknoloji desteğiyle de başarılı olan bir grafik çizdiler. on küsür gün devam etti o mücadele. İyi bir noktaya da geldiler. İşgal edilmiş topraklarının bir bölümünü de en azından geri aldılar. Fakat Rusya acayip bir şekilde devreye girdi. Beklenmedik bir şekilde. Tek başına her iki tarafı da masaya çağırdı. Ateşkes ilan etti.
Evet.
Dedi ki her iki taraf da ateşkesi kabul etti. Çıktı. Görüşen taraflar masada olmasına rağmen Rusya Dışişleri Bakanı tek taraflı ateşkesi ilan etti. Yani bir kere etik olarak uluslararası hukuk açısından da uygun değildi. Ben o noktada Yazdım kendi Twitter sayfamda da dedim ki Azerbaycan Türkiye masada olmadan Rusya ile o masaya oturmaması lazımdı. Niye? Çünkü Türkiye Azerbaycan'ı ciddi manada destekledi. Orada da yalnız bırakmazdı ve deseydi ki Türkiye olmadan ben masaya oturmam, bu Azerbaycan için güzel bir katkı olurdu. Türkiye için de haklı bir talep olurdu. Çünkü Türkiye kendisini Azerbaycan'la beraber adeta cephede hissetti. Her noktada Azeri kardeşlerimizin yanındayız dedi. Dolayısıyla ateşkes anlaşmasının alelacele Rusya'nın çağrısıyla yapılması, her iki tarafın da ona evet demesi, Rusya Dışişleri Bakanı'nın çıkıp tek başına ateşkes ilan edildi diye söylemesi usul açısından yanlıştı. Fakat olanda hayır vardır diye bir sözümüz var ya, hani her şeyde bir hayır vardır diye. Ben bunda da bir hayır vardır dedim. Niye? Daha çok insanın ölmesine vesile olmadan, sebep olmadan, çünkü savaş güzel bir şey değil. Savaş istenilecek bir şey de değil. Son çaredir. Son çareye Azerbaycan müracaat etmişti. Başka çaresi yoktu. Ama daha çok kan dökülmeden Azerbaycan kendi işgal edilen topraklarını geri alabilir mi diye içimde bir ümit doğdu. Ama ateşkesten sonra o ümit küllenmeye başladı. Niye? Çünkü gene uluslararası kurum ve kuruluşlara havale edildi ve formatı belirlendi. O formatta da gene Türkiye yok. Bir tarafta Azerbaycan, bir tarafta Ermenistan. Gene Rusya'nın kontrolünde uluslararası cami halledecek denildi. Şimdi yirmi altı yirmi yedi yıldır halletmeyen uluslararası camiadan bir medet beklemek kadar doğru. Ben seyircilerin takdirini havale ediyorum. Yani çözseydi zaten bu kadar yıldır çözmezdi. Çözmeyen bir insandan çözüm bekliyorsunuz bir. İki, formatını belirlemişsiniz. Formatını bekleyen Rusya. İkincisi bu. Üçüncüsü muhtevası belli değil. Yani o ateşkes üç dört maddeden ibaret. Çok kısa. Bir esirlerin ve cenazelerin değiştirilmesi. Bundan sonraki görüşmelerin mümkün mertebe hızlı sürede halledilmesi. Ne diyorum, o hızlı sürede halledilmesi Azerbaycan'ın talebidir. Çünkü diyor ki Azerbaycan yirmi altı yıldır halletmediğinize göre şimdi neyi nasıl halledeceksiniz diye benim tereddütlerim var.
Evet. Şimdi.
Onun için mümkün mertebe diyor en kısa sürede halledilmesi.
Hı hı.
İkincisi o. O ateşkesin muhtevası çok belli değil. Sınırları çok belli değil. Formatı pek iyi değil ve uluslararası camiadan gene bir medet bekleniliyor. Dua edelim. Biz de uluslararası camiayı zorlayalım. Azerbaycan'ın yanında duralım. Arzu edelim ki uluslararası camia bu işi halletsin diye böyle bir ümitle beklerken Ermenistan gene ateşkesi bozdu. O zaman benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Ermenistan bunu uluslararası camiada görüşmelerle götürmeye çalışırken gene sahada da rahat durmuyor. O halde madem Ermenistan'ın böyle bir düşüncesi var, hem uluslararası camiada bunu takip etmek hem de sahada rahat durmamak tarzında, o halde Azerbaycan tarafı da bunu kullanmalı.
Evet.
Şu ana kadar işgal altındaki geri alamadığı toprakları almaya çalışmalı. Baskısını daha da artırmalı ve uluslararası camiada masaya giderken araziden eli kuvvetli olarak gitmeli diye düşünüyorum. Yani Ermenistan'ın bu usulsüzlüğünü Azerbaycan bir fırsata çevirmeli diye dua ediyorum, bunu ümit ediyorum ve bunu bekliyorum.
Hocam bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftaki konularımız da bu kadardı.
Çok teşekkür ederim.
Bir dahaki haftaki programımızda Kürsü T V'de tekrar görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.